Özdemir. Nereye geldik?
Parka.
Bu park çok güzel değil mi Özdemir?
Evet, burada park.
Ben de yanına oturabilir miyim? Hoppa, biraz kay bakalım. Kay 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 kay. <laughs> Ne yiyorsun? Balık kraker. Anneyle paylaşmak ister misin? Ben de yiyeyim birazcık. Olur mu? Kaç tane var burada? Kaç balık var Özdemir? Sayar mısın bunlardan?
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Ne? 5 tane mi? Şaşkın, burada 5 tane mi var? Burada 3 tane var. Güzel say. Düzgün say yine.
1, 2, 3, 4,
3. 3 tane var. Başka yok. Hepsini ağzıma atayım.
5.
Aa, düştü. Olsun. Yerdekileri yemiyoruz, tamam mı? Bir tane alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bir tanemizi aldık arkadaşlar. Özdemir, sana bir soru sorabilir miyim? Senin en sevdiğin renk hangisi?
Benim mavi.
Peki sen en çok hangi yemeği seviyorsun?
Ben balık.
Balık mı seviyorsun?
Ben balık seviyorum.
Afiyet olsun. Peki nasıl? Hangi soruyu soralım arkadaşlar buna? Siz yorumlarda yazın. Özdemir hakkında. Özdemir, kaç yaşındaydın anneciğim sen?
3 yaşındayım.
3 yaşın. Ne oldu? Kalk nereye? Aa, kalk diyor bana. Hayır, biraz oturmak istiyorum. Ben gelmeyeceğim, dinleneceğim. Tek başına gidersen kaybolursun. Ben gelmiyorum seninle. Hadi gel. Ben gelmiyorum. Hayır. Tamam, gel biraz oturalım. Gideceğiz tekrar, hadi. Götüreceğim seni parka, söz. Hadi gel biraz dinlenelim. Sen de balık krakerlerini yersin. Gel. Şaşkın, o taş mı kırılmış? Yere düşersin anneciğim, gel. Hadi anneye balık kraker paylaşır mısın? Benimle balık kraker paylaşır mısın? <gasps> Neden atıyorsun yere? Çabuk al onu yerden. Çöpe at. Çabuk atmıyorsun yere sakın. Kızarım bak. Çabuk ye. Anneye de bir tane ver bakayım. Nerede? Hani? Teşekkür ederim. Peki susadın mı?
Susadım.
Su ister misin?
İstemem.
Tamam, su veririm arkadaşlar. Bekle. Al. Gel otur iç.
Ana,
Gel şurada otur iç. Daha açayım sana. Otur sen. Al bakalım. Afiyet olsun anneciğim.
Ben de içebilir miyim? Sağ ol. İşte içtim. Ay Özdemir, yorulduk değil mi anneciğim? Sen parkı çok mu seviyorsun? Ben de seni seviyorum.
Bak köpek.
Ne oldu? Aa bakayım. Evet, yavru köpekler varmış orada.
Burada da var köpek.
Evet, çok tatlılar değil mi anneciğim? Hayır gidemezsin, burada otur. Bak sahibi kızar bize, karışma köpekle. Aa Özdemir yaramazlığını tuttu. Aa bak.
Otur otur sevsin kardeş.
Hadi söyle otur.
Otur. Bekle. Bekle orada.
Git sev şimdi Özdemir.
Otur kızım otur.
Çok tatlı değil mi? Sevdin mi? Ay çok güzelmiş.
Bir balık yiyeceğim.
Çok tatlı. O balık yemez sanki. Ha yerse tamam.
Ha, yemedi ama.
<laughs> Evet.
Hayret.
Tokmuş demek. <laughs>
Hadi gel. Hadi gidelim anne.
Eve gidiyor anneciğim, bak eve gidiyor.
Köpek.
Tamam ben sana alırım, olur mu? Alalım mı sana bir tane yavru köpek?
Hayır, var mı?
Ay, annesi çağırdı bak, annesiyle beraber eve gidiyorlar.
Hayır.
Tamam ben sana alırım yavru bir köpek. Babana söyleyelim alsın. Hadi yanıma gel bak ben gidiyorum. Görüşürüz Özdemir, gidiyorum. Gel anneciğim gel. Bak o yavru bebişler eve gidiyormuş. Annesi çağırmış. Tamam mı anneciğim? Tamam yine gideriz. Bakmaya gideriz yine. Tamam mı? Evet her yerde yavru köpekler var. Sonra gideriz. Hadi gel görüşürüz yapalım arkadaşlarımıza. Evet. Ay gel yanıma koş. Yanıma gel. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.